Hello, I'm Chris Burns, and welcome to the final episode of The Network, Hard Talk with the makers and newsmakers.
Merhaba, ben Chris Burns. The Network son bölümüyle karşınızda. Konuklarımı birazdan alacağız ancak önce başlıklar.
The headlines. Nearly sixty years on, the European Union is in what many see as its deepest crisis yet.
Avrupa Birliği son altmış yıldaki en büyük krizin eşiğinde. Acaba Birleşik Krallık ve Yunanistan birlikten ayrılacak mı yoksa yollarına devam edecek?
Can it survive the threat of a Brexit and the continuing danger of a Grexit? Can it survive a migrant crisis and terrorism threatening the Schengen open internal borders and deep divisions among E U members on democratic and social values?
Mülteci krizi ve terör tehlikesi nedeniyle ülke sınırları yeniden kapanacak mı? Peki Avrupa Birliği'nin demokratik ve sosyal değerleri ne olacak?
On top of that, a molasses slow recovery with still high unemployment has boosted populist movements as voters question the effectiveness of mainstream parties.
Ekonominin yavaş seyri ve işsizlik popülist söylemleri güçlendirdi. Şimdi seçmenler büyük partilerin işlevselliğini sorguluyor.
Have Europeans taken too much of the E U's accomplishments for granted?
Vatandaşlar Avrupa Birliği'nin sağladığı imkanları göz ardı mı ediyor?
Or could they be better off with full sovereignty back, their national destinies in their own hands?
Yoksa her ülkenin kendi egemenliğini tek başına sahip olması daha mı iyi olur?
Wired into this edition here in the European Parliament in Brussels, Birgit Sippel, a German member of the Socialists and Democrats, or S and D, here in the European Parliament, and a coordinator for Civil Liberties, Justice and Home Affairs uh, for S and D.
Şu anda bu konuları konuşmak için Avrupa Parlamentosu'ndayız. Birgit Sippel, Sosyal Demokratların meclisteki Alman üyesi.
Uh, William Dartmouth, the deputy chairman of the U K Independence Party, or UKIP, and Sophie in 't Veld, Dutch M E P and first vice president of the Alliance for Liberals and Democrats, or ALDE.
William Dartmouth, Birleşik Krallık Bağımsız Parti Başkan Yardımcısı ve Sophie in 't Veld, Hollandalı milletvekili ve Liberal ve Demokrat Birliği üyesi.
Welcome to all of you.
Bu soruyu hepiniz için soracağım.
Question to all of you, starting uh, with Birgit.
Avrupa Birliği'ni ayıracak o büyük fırtına sizce bu mu?
Is this the perfect storm that could split the E U apart?
Now, first of all, I wouldn't say it's a storm.
Ben buna fırtına diyemem ancak zor bir dönemden geçiyoruz.
It's a big challenge and the second challenge after the financial crisis.
Ekonomik krizden sonra ortak bir çözüm yolu bulmak için çabalıyoruz.
And what is important is that we are fighting to find common solutions for the situation, because if we do not find common solutions, I'm quite sure this will have negative effects for all of our citizens in very different areas of politics.
Çünkü bu durum tüm vatandaşları ve siyasi arenayı olumsuz şekilde etkiledi ve herkes bu konuda çok gergin.
Okay, so you're saying if, so you're not sure this is gonna work.
Evet, sen şayet diyorsun William.
William.
Well, it isn't going to work
Ben işe yaramayacağını düşünüyorum.
simply because the European Union establishment has sought to impose a federal, federal European superstate on the people and nation states of Europe without popular consent.
Çünkü Avrupa Birliği kıtadaki ülkeleri ve vatandaşları eyalet çatısı altında hiçbir popülist düşünceye girmeden birleştirmeyi amaçlıyor. Burada iki önemli konu var.
And two manifestations which I just got to go through very, very quickly are imposing the euro, and the fact of the matter is that cannot function within the same monetary zone as Germany.
Euro'nun ortak para birimi olması, ayrıca Almanya ve Yunanistan'ın sistemleri ortak para birimi bölgesinde aynı şekilde işlemiyor.
Okay.
Sophie, sen bu konuda karamsar mısın?
Sophie, are you also pessimistic or perhaps, say, shall we say, skeptic of the survival?
Yoksa birlik hakkındaki kuşkuların devam ediyor?
I'm optimistic because if I look where we come from, when we decided after two devastating world wars, and again after forty-five years of communist dictatorship, to, to reach out to each other and choose a common destiny.
Ben iyimser düşünüyorum çünkü kırk beş sene sonra iki dünya savaşı ve büyük diktatörlerin ardından geldiğimiz bu noktaya bakın. Ortak bir paydada birleşmeyi seçtik. Birlik olmayı daha önceden başarabildiysek şimdi de başarabiliriz.
We Europeans were able to do that. So if we were able to, to do it then, we're able to do it now.
Okay, that's exactly it. I think uh, a lot of people are not old enough to remember these wars.
Kesinlikle öyle. Ancak herkes bu savaşları hatırlayacak yaş aralığında değil.
Well, well sorry,
The
Bakın,
can, can,
founders.
bakın Avrupa'ya barış NATO
can, can, can I just say something?
Okay, go ahead.
We have peace in Europe because of NATO.
sayesinde geldi. Hatırlayın, Avrupa Demir Çelik Kurumu bile bin dokuz yüz elli altıya kadar birleşememişti.
The European Iron and Steel Community didn't even begin until nineteen fifty-six.
Boş söylemleri İngiltere'de yıllardır duyuyoruz ve artık bıktık.
This is a sort of rubbishy argument which we in England have heard for years, and people are fed up with it.
İşte bu sebeple birlikten
But,
That's why we're going to get out.
ayrılmak için oy kullanacağız.
but if the, if the E U breaks up, could we see conflicts break out in certain regions where there are ethnic tensions, uh, in Eastern Europe, for instance?
Avrupa Birliği çökerse etnik unsurların olduğu Doğu Avrupa gibi bölgelerde sorun yaşayabilir miyiz?
Now, first of all, I really believe that even young people do know what it means to live in peace, having in mind that around Europe we have a lot of wars and young people do realize that they are happy, and we do have in peace in Europe, not because of NATO, but because we have the European Union, because the member states do coordinate, and a united European Union is the only basis to find real solutions for all the big challenges in the world.
Öncelikle şunu belirtmeliyim ki gençlere birlikte barış içinde yaşayacakları konusunda güveniyorum. Daha önceden savaşıyorduk ve Avrupa'da şu anda barış içinde yaşıyoruz. Bunun farkında olmalıyız. Bunun nedeni NATO değil. Bunun sebebi Avrupa Birliği'ni kurmuş olmamız. Üye ülkeler birbirleriyle uyum içerisinde çalışıyor ve Avrupa Birliği bu sorunlarla ve dünyadaki diğer büyük zorluklarla başa çıkabilecek tek oluşum.
Sophie, what about this nightmare scenario?
Sophie, Orta ve Doğu Avrupa'daki etnik grupların isteklerine yönelik bir kıyamet senaryosu sence ne derece gerçekçi?
Could conflicts break out in Central and Eastern Europe amid demands by different ethnic groups? Could we see a replay of Ukraine?
Acaba Ukrayna'da yaşananlar tekrarlanacak mı?
This is not about NATO or the E U.
Bu sadece NATO ve Avrupa Birliği ile alakalı değil.
It's about the big challenges of the world in the twenty-first century.
Bu zorluklar yirmi birinci yüzyılda tüm dünyada var.
Look at the global economy, look at the internet, look at the conflicts in Syria, Libya, uh, the Middle East, look at climate change, look at the refugees, look at terrorism.
Global ekonomiye, internete, Suriye, Libya, Orta Doğu'da yaşanan karışıklıklara bir bakın. Ayrıca küresel ısınma, mülteci sorunu ve terörizm de cabası.
It is an illusion that a divided Europe could give a proper response to those challenges.
Bölünmüş bir Avrupa bu zorluklarla başa çıkamaz. Birlikte güven içerisindeyiz ve daha güçlüyüz.
Together, we are much stronger, safer and better off.
Well, we can certainly respond to those challenges
Uh, Willie, what? Okay, well.
Bu gibi zorluklarla Birleşmiş Milletler, G sekiz, G yirmi ya da diğer uluslararası oluşumlarla başa çıkabiliriz.
through the United Nations, through the, through the G eight, through the, through the G twenty, and through a multiple of other international organizations without having a European superstate.
Avrupa Birliği'ne bu gibi konuları çözmek için ihtiyacımız yok.
Okay, but what about if the E U is no longer negotiating big free trade agreements?
Peki Avrupa Birliği artık uluslararası serbest ticari anlaşmalar yapamaz duruma gelirse ne olur?
Then what happens? There are no free trade. Some people don't want the free trade agreement.
Bazıları artık bu oluşumu istemeyecektir.
It's much more difficult to negotiate a free trade agreement for twenty-eight nation states rather than merely one.
yirmi sekiz ulus devletin bir araya gelerek serbest ticaret anlaşması yapması bence bir ülkenin yapmasından çok daha zor. Örneğin İsviçre'nin Çin Halk Cumhuriyeti ile serbest ticaret anlaşması var.
And that is why, for example, Switzerland has got a free trade agreement with China, Australia has a free trade agreement with China, New Zealand has a free trade agreement with China, Iceland has a free trade agreement with China, and the European Union doesn't.
Avustralya, Yeni Zelanda ve İzlanda gibi ülkelere bakın. Tüm bu ülkelerin Çin'le serbest ticaret anlaşması var ancak Avrupa Birliği'nin yok.
Birgit, how concerned would you be that if there's a breakup of the E U, that it would be Europe would be divided and conquered by larger forces?
Avrupa Birliği bölünürse diğer büyük güçler tarafından işgal edilebilir mi? Böyle bir korku var mı?
No, I'm completely of another opinion than my neighbor, because we do need European Union, and in the global village we need to find global answers, and one single member state cannot deal with all the challenges.
Ben yanımdaki arkadaşlarımdan farklı düşünüyorum çünkü Avrupa Birliği'ne ihtiyacımız var. Global dünyanın sorunlarına karşı global çözümler sunmalıyız. Tek bir ülke bunlarla başa çıkamaz.
We do need European answers, and only if we find European answers, then we can ask others to take their responsibility.
Tüm bu sorunlara Avrupa'yı çözümler sunmalıyız. İşte o zaman diğer devletlerden kendi üzerine düşeni yapmasını bekleyebiliriz.
Sophie, uh, if we see the end of the E U, that's probably the end of the euro.
Sophie, Avrupa Birliği dağılırsa Euro'nun da sonu gelir.
Would you, how much uh, do you fear currency devaluations, competing currency devaluations, as we saw before the
Sence para birimlerinin değeri düşer mi? Devalüasyon olur mu? Bunu Avrupa Birliği'nden önce yaşamıştık.
But we, I mean, it's, it's fairly
euro?
Kesinlikle şunu söyleyebiliriz.
obvious that we are much better off in a strong European Union, able to face the challenges, and that includes uh, a common currency.
Ortak para birimi ya da diğer zorluklarla yüzleşme konusunda Avrupa Birliği çatısı altında daha güçlüyüz. Ayrıca İngilizler Birleşmiş Milletler'de temsil edilen kendi çıkarlarını koruma konusunda birlik içerisinde daha güçlüler.
But my neighbor here, if, you know, if you want to tell the British people that they are better off uh, with their interests represented in the United Nations, there, there are other states like you know, Russia, for example.
Burada Rusya gibi başka büyük devletler de bulunuyor. Tüm isteklerinizi söyleme konusunda serbestsiniz.
I mean, you know, you have every right to tell that.
Bence İngilizlerin Avrupa Birliği içerisinde kalması daha doğru.
But I think the Brits are better off as a part of the European Union.
We have, there are less than nine point, less than ten percent of M E Ps come from the U K.
Meclisteki milletvekillerinin yüzde ondan daha azı Birleşik Krallık'tan geliyor.
Until, November of last year, we only had eight point two four percent of the votes of the Council of Ministers.
Kasım ayında Bakanlar Konseyi'ndeki oyların sadece sekiz nokta yirmi dördünü aldık.
And since the records have been kept in nineteen ninety-six, I'm sorry, but these are facts, you're trying to say it's not true.
bin dokuz yüz doksan altıdaki verilere bakın. Bunları söylediğim için üzgünüm ama bunlar gerçek.
In, since nineteen ninety-six, even under the Blair government, the British government have proposed seventy, have tried to block proposals seventy-two times, and they failed on each and every one of those seventy-two occasions.
bin dokuz yüz doksan altıdan beri Blair hükümeti dahil İngilizler yetmiş tane öneri getirdi ve yetmiş iki kez de gelen tekliflere red oyu verdi. Her seferinde de istedikleri olmadı.
The fact of the fact of the matter, the fact of the matter is we are having things imposed upon us, and, and we don't like it, and that's why we've had enough.
Gerçek şu ki biz bu ortak gücün baskısı altındayız ve bu durumdan hoşnut değiliz. Bu sebeple de artık ayrılmak istiyoruz.
Sophie.
No,
Şimdi de çıkarlardan bahsedelim.
We, we're not even allowed to change benefits.
Ne istediğimizi belirtmeden bu çıkarlardan yararlanamayız.
We can't even change our benefits
it's funny, and I mean,
Bu çok komik.
without going cap in hand with that.
Bence sizin söylemlerinizden şu çıkıyor.
the fact, the fact that you keep shouting also underlines the point I wanted to make, is, is that you seem to think that power is about blocking things.
Büyüyen güç bazı şeyleri bloke etmeye başlıyor. Avrupa Birliği'nde İngiltere'nin değerleri her zaman etkili olmuştur.
Britain has been in incredibly influential in the European Union, not because it tried to block things, but because it had good ideas, because it was able to find allies for their ideas, because they got majorities.
Bazı şeyleri veto etmek için değil, tam tersi, iyi fikirlere sahip olduğu için. Bu fikirlere katılan birçok ülke olmuştur ve çoğunluğu sağlamıştır.
That is why Britain has been influential.
İşte bu yüzden İngiltere etkilidir.
Does it mean that you always get your way?
Siz her zaman kendi fikirlerinizin mi doğru olduğunu düşünüyorsunuz?
This is a democracy. You don't always get your way.
Bu demokrasi değil.
Let's go to Birgit.
Birgit, sen ne
I
Birgit, um,
düşünüyorsun?
would like to underline that European Union is not working on the basis that one or the other member state is determining what should happen or not.
Avrupa Birliği'nin çalışma mantığı sadece bir ülkenin istediği doğrultusunda hareket etme fikriyle bağdaşmıyor. Demokrasi her zaman ön plandadır.
It's a question of democracy. We have to cooperate.
İşbirliği yapmalı ve üye ülkelerdeki durumları göz önünde tutmalıyız.
We have to see what is the situation in our own member states. But then directly we have to see what is the best solution for all the member states so that no one is left behind.
Daha sonra da tüm ülkeler adına ne yapmamız gerektiğini belirlemeliyiz. Böylece kimse arkada kalmayacaktır.
We have to improve the situation for all five hundred million citizens over Europe.
Avrupa'da yaşayan beş yüz milyon insanın hayat şartlarını daha da ileriye taşımalıyız.
And if Europe should tear apart, I think the consequence will be that there are competitions between all the member states.
Eğer Avrupa Birliği çökerse bu sefer tüm ülkeler birbirleriyle münakaşaya başlayacak ve elde ettiğimiz standartların bir anda gerisine düşeceğiz.
Competition not on the best things, but down all the standards that we have.
very, very quickly, how can we prevent or speed up the break up of the E U?
Avrupa Birliği'nin çöküşünü ya da ilerleyişini ne yaparsak hızlandırabiliriz? Sophie?
Sophie.
Well, I think what is, what is speeding up the breakup is the complete paralysis in the Council, where the heads of government come together.
Bana kalırsa birlik ayrılmaya karar verirse bunun nasıl olacağı konusunda konseydeki hükümet yetkilileri bir araya geldikleri zaman bir felç durumu ortaya çıkacak.
They finally take decisions and also act when it comes about, uh, about terrorism, about refugees, about the economy and free trade, about climate change.
Artık kararlar alınmalı ve terörizm, mülteci krizi, ekonomi ve serbest ticaret ve küresel ısınma konusunda eyleme geçilmeli.
That is the best way to, to move Europe forward, be stronger and face the challenges of today.
Avrupa'yı güçlendirerek ileri taşımanın ve zorlukların üstesinden gelmenin tek yolu bu.
It ought to go. It ought to go back to what, to uh, what was originally planned and people thought it was, namely in two words, two words only, a common market.
Bence geriye dönmeli ve daha önce ne kararlar alınmış gözden geçirilmeli. İki kelimeyle özetlersek ortak pazar.
Peki Birgit?
Okay, Birgit?
The original idea was to create a good living situation for all citizens all over European Union.
Asıl amaç Avrupa Birliği içerisinde yaşayan vatandaşların hayat standartlarını yükseltmek.
And I think what we have to do now is to step away from extremist positions, take away all the emotions and sit together and look for real solutions in real life.
Bence şu anda bazı konularda aşırıya gidilmemeli. Duygusallıktan kaçınarak oturup bir araya gelmeli ve gerçek çözüm önerileri üzerinde düşünmeliyiz.
Birgit, thank you very much. I'd like to thank our guests, Birgit Sippel, William Dartmouth, and Sophie in 't Veld.
Konuklarım Birgit Sippel, William Dartmouth ve Sophie in 't Veld'e çok teşekkürler. Ben Chris Burns.
I'm Chris Burns, and I'd like to thank our guests over the last five years and to thank you for connecting with The Network.
Yaklaşık beş yıl boyunca bizi takip eden değerli izleyicilerimize teşekkürü borç biliyorum. Hoşça kalın.